Evet arkadaşlar, bugün Niloya'nın banyo günü. Ve ördekler de Niloya ile birlikte banyo yapacaklar. Hadi bakalım Masalcığım, elimizdeki şekiller şöyle içi boş olduğu için onlarla su alıp Niloya'yı yıkayabiliriz. Evet, ver bakalım. Bunun rengi ne böyle? Kırmızı mı? Kırmızı. Şimdi kırmızı şekilli su alıyoruz. Hadi Niloya'nın kafasından dök. Oley! Çıp çıp çıp. Şimdi yeşil şekil aldık elimize. Bu bir beşgen. Çünkü 5 tane kenarı var. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yeşil beşgenimizi aldık. Hadi bakalım dök Niloya'ya. Oo, Niloya. Şimdi sıra beyaz şekilde. Beyaz rengi elimize aldık ve Niloya'yı yıkıyoruz.
Huh? Bebedo, bebedo.
Al bakalım sen de yıka Niloya'yı canım benim. Ho ho, çok güzel oldu. Harikasın. Şimdi elimizde pembe bir şekil var. Bu pembe şekille de şöyle suyu alıyoruz. Hadi Masalcığım dök. Uhu. Harikasın. Ördeğin biri dışarı kaçmış. Yüzsün. Tamam. Biraz daha yıkayalım. Başka mavi şekil mi var? Bu bir daire mi? Maviyi de doldurdum suyla. Masalcığım dökebilirsin. Aferin sana. Evet bir tanem. Şimdi tekrar kırmızıyla devam ediyoruz. Kırmızıyı doldurduk. Hadi Niloya'yı yıka. Harikasın, harikasın.
Hoppa.
Şimdi yeşil. Yeşili suyla doldurdum. Dök bakalım bebeğim. Harikasın. Oo Niloya çok tatlı. Cıp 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 birazcık su su su. Ördekleri aldık. Birazcık şöyle Niloya'ya su sepelim. Cıp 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 cıp. Uhu Niloya. Niloya. Niloya cıp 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 cıp. Cıp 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 cıp. Oo, gözüne su geldi kızımın. Niloya. Güzel kızımız.
Bunu dolduralım mı? Al bakalım. Hadi yıka. Ördekler yine geliyor. Uhu, vak vak. Masal, ördekler nasıl yapar? Vak vak vak. Al bakalım, ördekleri de yıka istersen. Evet. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Hoppa. Aa, pembe renkle dökmek ister misin? Hadi dök. Harikasın. Şimdi ormanda bir kaplan varmış ve o da yıkanacakmış. İstemedin mi onu? Tamam. Ver bakalım. Kırmızı rengi aldık ve tekrar yıkıyoruz. Oo, harika. Şimdi suda zıplama zamanı. Zıp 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 zıp. Oley, çok eğlenceli banyo yapmak. Harika. Niloya çok mutlu. Evet, Masal da mutlu. Dök bakalım. Oo, suya bakar mısın? Su şırıl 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 şırıl.
Anne.
Al bakalım.
Benim.
Mavi renk. Al güzel kızım. Dök bakalım. <laughs> Niloya'nın şarkısını söyleyelim mi?
Duba, dibi, duba, di.
Harikasın. Alkış. Hadi bir daha şarkı söyle Niloya'ya.
Wa, duba.
<laughs> Harikasın anneciğim.
Bebe do, bebe do. Bebe do, bebe do.
Ver bakalım, tamam. Al mavi renkli şekli. Dök. Ördeklere dök istersen. Ya döksene. Döksene. <laughs> Oo, ördeklere bakar mısınız? Çok tatlılar. Niloya, Niloya, Niloya. Hop. <laughs> Hop.
Hop.
<laughs> Niloya, Niloya, Niloya. Hop.
No.
Sen de Niloya'nın şarkısını söyle.
Do, B do
Ay yavrum benim, aferin sana.
B
Tamam. Kırmızı şekille döküyorum.
A D D D D D.
Tamam, sen dök, sen dök. Dök bakalım. Masal. Masal geliyor. <laughs> Harika, harika bir oyun. Harika, harika bir oyun.
B B.
Bugün Niloya'nın banyo günü. Alkış. Vay.
A
Tamam hoppa. Hadi bütün şekilleri suya atalım. Uhu. Uhu. Au. Ezan okunuyor. Amin. Masalcığım, Niloya'nın banyosu bittiyse havlusuna saralım mı onu? İşte Niloya'nın havlusu. Getir bakalım Niloya'yı. Getir bakalım güzel kızım. Aferin sana. Niloya'cığım, banyo yaptığına göre hadi kurulayalım Niloya'yı. Oo, çok tatlı oldu.
A D.
Sar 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 sar. Heh, tamam. Şimdi bir de öpücük kondur ona.